Merhaba Şamdan Plus okurları. Bu sayıda kim var dersiniz?
Biz! Woohoo!
İğrenç misin ya? Merhaba Şamdan Plus. Merhaba.
Merhaba Şamdan Plus.
Merhaba Şamdan Plus.
Merhaba Şamdan Plus.
Merhaba Şamdan Plus okurları. Bu hafta
Merhaba Şamdan Plus okurları, seyircileri ve izleyicileri. Bu sayıda biz varız.
evet birlikte.
O ve ben.
Şu sıralar en sık kullandığımız kelime
Benim Kuzey. Kuzey çok hareketli olduğu için şu an Kuzey, Kuzey dur. Dur anneciğim dur. Sakin ol falan. Kuzey yani.
benim bakarız. Değil mi? Çok kullanıyorum bakarız.
Evet.
Bakarız diyorum ben. Çünkü olaylara bakarız yani.
Bakıyor musun?
Hani bir şekilde hallolur deyip üstünü örtüp hayata devam etmeyi seviyorum. Bakarız dedim mi her şey çözülmüş gibi duruyor. Çok güzel.
Günün en sevdiğim saati benim akşam çocuklar uyuduktan sonra bir sakinlik, bir dinginlik, bir kendime vakit ayırmaca, bir rahatlama.
Benim de günün en çok gecesini seviyorum. Gece böyle 3, 4, 5. 5 değil. 5 çok geç oluyor. 2, 3, 4. O saatler hem zihnim açılıyor hem
Gece diyorsun değil mi? Gece.
gece 2, 3.
Yani 12 sonrası olandan bahsediyorum.
Evet. 12 sonrası 2, 3, 4.
Bir babada aranan bir özellik diyebilirsin.
Sabah çok zor kalkıyorum sonra.
Kalkmıyorsun. <laughs>
Elimden geleni yapıyorum.
Ben siyah ceket ve siyah pantolon aldım.
Ben de uzun zamandır eksikliğini çektiğim siyah tişörtümü yine aldım. <laughs> İnternetten online sadece siyah tişört alıyorum. Siyah tişört aldım yine.
Evde milyarlarca var.
Ama onun bedeni farklı. 3x'ler söylüyorum, bazen 2x'ler, mesela bazen çok iyi hissediyorum.
Bazen yeni markalar deniyor mesela. Evet. En son Mete'ye güldük. Mete çok komik gülüyor ve aşırı gülüyor. Herhangi bir şeye yani bizim hiç gülmediğimiz ve hiç gülünmeyecek bir şeye. Böyle çekmeceye kapanması falan o kadar düz bir şeye çok fazla gülüyor, ona güldük hep.
Ve yakalayamıyoruz neye güldüğünü. O gülme devam etsin istiyoruz, devam da ettiremiyoruz. O anı yakaladık mı ve o an güldü mü çok komik oluyor gerçekten.
Duruyor sonra. Eser. Net. Bende sır yok.
Yani bu videoyu izleyen, Berfu ile tanışma şansı olan ve arkadaş olan insanlar Berfu'ya sırlarınızı vermeyin. Yani böyle şey gibi, yani dağıtıcı gibi. Ona sır giriyor ve etrafa dağılmaya başlıyor gibi düşün.
O kadar kötü değil ya.
Daha kötü ama dağıtıcı benzetmesi şey anlatabildi biraz yani. Yani senden yani.
Ya sır saklamasın kimse. Allah'ın bildiğini kuldan niye saklıyorsunuz? Hadi bakalım hayda.
Yalan, dolan, ihanet, aldatma. Al sana ortaya karışık.
Ya bir ciddi cevap ver, normal insan gibi.
Asla affetmem dediğim bir şey yok ki. Ben her şeyi bir şekilde affeden bir
Çünkü unutuyor da o yüzden. Affetmiyor, unutuyor. Kimin ne yaptığını unutuyor.
<laughs>
Eser'in telefonunda notlar var. Notlarda kimden neden nefret ediyorum diye bir bölüm var ve oraya isim ve yaptıkları yazıyor.
Neden? Neden?
Aşkım yalan değil bu. Nefret ettiklerim diye bir yer var ve isim ve sonunda neden ne yaptığı yazıyor.
Unutuyorum. Hayır, nefret ederim. Neden nefret ediyorum diye bir şey var gerçekten. Çünkü yani unutuyorum. Sonra okuduğumda da yani bilenmeyi öğrenmeye çalışıyorum. Kendi kendime kin tutmaya çalışıyorum. Olmuyor. Notlarla birlikte, notlar vasıtasıyla kin tutulmuyormuş. Bunu öğrendim yani. Berfu'ya bak, hiç notlara gerek yok. Direkt kin.
Nefret, kötü niyet, saldırı, sır savurma.
Nefret, biriktir biriktir, sır sabır kinler.
Bu kadar. Bitti. Hiçbir şey de affetmiyorum. Sıfır. Hadi bakalım.
Hadi bakalım neyse.
<laughs> Hadi bakalım.
Neyin iddiasıysa bu.
Bu kadar basit. Eser'in tembelliği.
Ben tembel olduğumu düşünmüyorum. Ben hareketsiz biriyim.
Tembel yani.
Tembellik başka bir şey.
Sıfır hareketli bir insansın yani. Sıfır.
Son ana kadar hareket etmemeyi zorlarım. Hareket edecek.
Yani son an dediği şey mesela
Yani Mete şömineye dokunmadan
üstümüze bir kapı falan düşüyorsa kalkabiliyor bazen.
kalkıp tutabilirim mesela. Hani kuzey şömine.
Yanan odunu falan tutuyorsa eğer çocuklar. O kadar.
Evet, yanma, tutarken yakalarım. Öyle ani durumlarda çok atayımdır.
Tabii tabii.
Lezzetli yemek yemek.
Ay sen ne bilirsin lezzetli yemek yemeyi. <laughs>
Bu nasıl gülüş ya? Bu nasıl tavırlar bunlar ya?
Aşkım sen lezzetin L'sinden haberdar değilsin. Hiçbir şey bilmiyorsun. Sana baharat sorsam 10 tane baharat sayamazsın. 5 tane bile sayamazsın.
Senin bu gurmeciliğin, bu inanılmaz tattan anlayan, sanki her gün evde 70 çeşit yemek yapıp ya da 70 çeşit restoran bilip beni götürdüğünü iddia eden tavrın nereden?
Gurmecilik mi? <laughs> Ben öyle bir kıyas yapmadım. Ama ben hiç böyle bir şey iddia etmedim. Ben sadece senin sıfır gurme olduğunu söyledim.
Ben sevdiğim lezzetli yemekler var ve onları söylerim yani.
Mesela ne? Mesela ne?
Mesela ne mi?
Mesela ne?
Sevdiğim dükkanlar mı ne?
Hayır, ben sevdiğin lezzetli yemekler kategorisinde.
İşte şu an eve sipariş verdiğimde belli restoranlar var ya, onlardan söylüyorum. Sonra sevdiğim restoranlar var, gidelim orada yiyelim diyorum. Sevdiğim böyle 4-5 yer var, oraya gidip yemiyor muyuz?
Peki gurme.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Sıfır gurme ya. Sıfır, sıfır, sıfır.
Devam edebilir miyiz röportaja?
Geliyoruz.
Senin ne mesela kendinde
Alışkanlıklarım mı?
Birbirimizin cevaplarıyla uğraşmak yerine neden kendi cevaplarımızı vermiyoruz?
Hayır, uğraşmıyorum. Senin cevapların beni çok güldürdüğü için tepki veriyorum ve gülüyorum yani. Ne yapabilirim?
Lütfen. Cevabı
Devam ediyoruz. Benim değiştirmeyeceğim alışkanlığım da net bir şekilde uyku düzenim. Ben uykuyu aşırı sevdiğim için hep aynı saatte uyuyup hep aynı saatte uyanmak isterim. Uykumun bölünmesini hiç sevmem yani.
ve sıcaklık.
Ve sıcak.
Evi 44 derece yapma huyunu mesela asla değiştirmeyecek.
Doğru. Değiştirmem. Ben sıcak seven bir insanım.
Bizden biri eriyene kadar bu devam edecek.
Evet doğru. Ki gördüğünüz üzere erimiyor. Süt arkadaşlar. <laughs> Süt işte. Kahveyi sütle içiyoruz. Her şeyi sütle içiyoruz biz.
Zeytin.
Ne alaka ya?
Yani Berfu kahvaltı sevmiyor diye evde kahvaltı yapılmıyor.
Ben peynir ve zeytin düşmanıyım. Asla olamaz evde ama Eser yine gizliden alıyor zeytin.
Bir insan niye bir peynire düşman olsun ki mesela? Zeytine yani yeme de niye düşmansın ya?
Çünkü ikinci sınıf, anladın mı? Onun ilki süt. Süt yani ineğin memesinden çıkan süt. Onu niye uğraşıp peynire çevirmişiz ki? Kötü kokuyor yani.
Zeytin ağaç mı peki? Ağaç
Hayır, sen peyniri sordun diye söylüyorum. Zeytine bir sözüm yok. O duruyor evde.
1000 yıllık mucize gibi bulunan güzelim peynire
Küf o. Haberin olsun.
kaşar peyniri tostu yiyorsun.
Tercih etmiyorum mecburiyetten.
Necmi
Diğer iki ekmek birbirine yapışmıyor kaşarsız. Ne yapayım? Böyle bir derdim var benim.
İnanılmaz değişik sorunları var ya.
Vermeyeceğim o cevabı.
Ver ver rahatlayalım.
Vermeyeceğim. Sen söyleyeceksin. Ben düşünüyorum.
Kullanmayı en sevdiğim mutfak aleti benim kahve makinesi ya. O böyle gır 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 gur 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 gur. Sabah beni o ses mutlu ediyor. Ve kahvemi içmeden güne başlayamam.
Ay gurme. <laughs>
<chuckles> Lezzetli Kolombiya'nın dağlarından gelen
Ya bırak, kapsül kahve içiyor ya. Bir de burada gurme gurme takılıyormuş.
Kolombiya'nın kapsülleri. <chuckles> Sen?
Benim mutfakta vazgeçmeyeceğim mutfak aleti. Fırın herhalde o zaman. Benim de fırın olsun. Fırını seçtim. Hamur işi severim. Hamur işleri fırında pişirir.
Gerçekten sever.
Çok severim. Ama her türlü hamur işini sevdiğim için fırın olmazsa olmaz mutfakta. Ocaktan çok fırın var yani, kullanıyoruz evde.
Israrcılığı. Çok seviyorum ısrar edişini.
<laughs> Yalan söyleme, ben ısrarcı değilim aşkım.
Israrcısın.
Hayır.
Kendi fikrini ısrar edersin.
O ısrarcılık değil. Fikrimin doğruluğunu savunuyoruz diyelim buna.
Fikrinin doğruluğunu çok savunuyor mesela işte. <chuckles> Ona ısrar ediyor.
<laughs>
Net fikirli olması ve güler yüzlülüğü. Güler yüzlü. <laughs> Ama bu sahte güler yüzlülüğünü çok seviyorum işte. Ya şu an mesela hiç güler yüzlü değil. Senin?
Benim de Eser'in uyumlu olması. Uyumlu yani.
Akarı kokarı yok. Kocanın akarı kokarı olmayan makbul. <laughs>
Rezalet cevaplar vermeye başladık ya. Eşinin akarı kokarı yok ne demek ya?
Yani işte iyisin yani. Fitsin. Okey.
Fit.
Her olaya fitsin. İyi yani.
Fırın. <laughs> Aşk gerçekten bir fırın gibidir. Doğru zamanda sıcaklığını ayarlaman gerekir. İçeriye koyduğun şeyin özenle seçmen ve miktarını belirlemen gerekir ve sonunda böyle pofuduk pofuduk böreklerin çıkması için doğru zamanda o fırından o şeyleri almak.
Ay edebiyata bak edebiyata. Allah'ım.
Ya fırındır ya da sabah içilen Kolombiya kahvesi.
Ya ona ben benzetecektim. Ben kahve makinesi diyecektim.
Kahve makinesi mi?
Kahve makinesi.
Kahve de değil.
Kahve mi makinesi?
Dar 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 kafa ütüleyen şey midir?
Çok fazla ses çıkartıyor. Tantanası çok yani. Ama sonunda çıkan ürün güzel oluyor. İyi. Hadi bakalım.
Buyur buradan ya.
Bir de buradan yak.
Çok hazır cevapsın bugün.
Evet.
Tebrikler.
Sağ ol. <laughs>